İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizde kaçıncı bölümdeyiz? yedinci bölümdeyiz. yedinci bölümde beraberiz. Yani otuz ikinci bölüm oluyor galiba. Galiba yok, otuz ikinci bölüm oluyor. Hemen delilleri inceledik. Sert bir mouse tıkıyla giriştik Ee, yeni delilimize. Bakalım bu sefer neresi olacak? Bir Dust inceledik geçen bölüm, yine Twitch'teyiz tabii ki. Bir Mirage inceledik. Bir Assault çıkmıyor abi ya. Ben Assault istiyorum. Ben bir beşten beri Assaultçı olduğumdan dolayı hala Assault sevgim var. Arada rekabetçide de olsa giriyorum Assault'a. Hatta oha Brut Bede Assault manyak mısın falan yapan arkadaşlarımız oluyor. Ben seviyorum. Dust iki geldi. Evet, yine ee, şeyler görünmüyor. Canlar falan görünmüyor. Can sıkıcı durumlar devam ediyor ne yazık ki. E S C'ye basamıyorum. Bunun için sürekli bana E S C'ye bas diyen arkadaşlarımız oluyor. Fakat E S C işe yaramıyor. Yani E S C'ye şu an deli gibi basıyorum aslına bakarsanız. Bir halt olmuyor. Neyse, başladık. Ee, ne durumdayız? yedinci round. Suspect'in şu an sonuncu iki kili var. Yani şüphelimiz sonuncu. Ee, üç üç maç. İlk eco round'u kazanmışlar. İlk round'u. Sonra ikinci el eco round kaybetmişler. Üçüncü el eco oldukları halde kazanmışlar. Evet, ilk kill güzel. Berbat vuruşlar. Lan hızlandırdım, hadi bit artık. <laughs> Tamamdır. Döndük. Ee, beşinci round. Bir round onlar kaybediyor. Bir round kazanıyor. Çok enteresan bir şey olmuş ama iki rounddur kaybediyorlar. Seriyi bozmuşlar. Ee, bir bunny yapar moddaydı ama tam bir bunny gibi değildi. Yani şey değil. Ee, ekstra script kullanılarak yapılan bunny'lerden değildi. Gayet mouse'un orta tuşunu ayarlamış modda bir bunny gibi gördüm en azından. Skin pek göremedim adamın silahlarında. Ama yo, bildiğin scriptsel bunny lan bu. Evet, bu scriptsel bunny. Yani normal e, mouse'un orta tuşuna, orta tuşunun aşağı çekmesini atayarak yapılan bunny'lerden değil pek. Çünkü e, ters yönlere kayma genelde scriptsellerde oluyor. Normal oyunun sistemi pek izin vermiyor onu ona. Ne yazık ki X-ray'i de kapatamıyorum. Çok can sıkıcı. Bazen böyle oluyor Overwatch'ta. Hiçbir tuş da işlemiyor. Neyse, sıkıntı yok. Böyle devam ederiz. Ee, Bunny yapıyor. Onu gördük. Zaten ee, devamında ne olacak onu merak ediyorum ben. Şu ana kadar pek sıkıntılı bir vuruşunu görmedim. Sürekli Deagle alıyor. Vuramadı. Vuramadı. Öldü.
İki arkadaşı B'ye girdi. Bu ikisi A'ya giriyor. Short'taydı bir kişi, öldü o da. Son kişi B'de. Geliyor. Tünelden mi geldi? Evet, tünelden. T-spawn'a doğru gidiyor. Long gelecek muhtemelen. Oho, sen gelene kadar bomba üç kez patlar lan. Attığı flash'a bak, Allah kahretsin. Yalnız A W P eğer oynuyorsa skin varmış. Yo, A W P değil zaten de. Scout onun değil. Scout almamıştı sanki bu maç şey bölümün başında. Long bakıyor şu an. üç yüz altmış yapıyor. Yani herifin o flash atışına bakarak Smurf nasıl böyle bir Smurf olmaz düşüncesine gark oldum açıkçası ama Smurf muhabbet dönüyor çünkü chatte. Evet, Bunny ekstra script'te kullanıyor. Hızlanma durumundan dolayı söylemiş zaten. Ee, normal olarak Bunny yaptığınızda hızlanmanız böyle olmaz. Bunu defalarca söyledim zaten daha önceden. Ama her şeyi en iyi ve çok bilen arkadaşlarımız hayır ben de Bunny yapıyorum falan. Ulan Bunny'den Bunny'ye fark var. Biz de bunu söylüyoruz zaten. Ama anlamıyorlar işte ne yazık ki. Ee, o yön değiştirmeler, hız durumu falan e, normal oyunun içinde yapabildiğiniz Bunny ile e, scriptle yapılan Bunny'ler arasında fark oluşturuyor. Bunu bir türlü anlatamıyorum ama. Çünkü dediğim gibi herkes her şeyi çok iyi biliyor. Hiç hayatında hile incelememiş, hile görmemiş arkadaşlar kullanma açısından hani kullanışının nasıl olduğunu ya da içeriğini görmemiş arkadaşlar hile konusunda en bilgili mercilerimiz olduğu için ee, ne yazık ki biz hep bilmeyen konumunda kalıyoruz. Hani vardır ya, etme cahille muhabbet küstürürsün, silme cam kırıyla götünü kestirirsin diye bir laf. O bizdeki de. Yani bilmiyorsa onunla o tartışmaya girmemek gerekiyor. Biz sürekli bu hatayı yapıyoruz ne yazık ki. E, şu ana kadar Bunny hariç pek bir şey göremedim. Yani ben görmedim en azından. <laughs> Attığı smoke. Ne yapıyorsun abi? Niye adamına, adamının götüne bıçağı soktun?
Hadi lan, iyi vurdu. O ne lan? <laughs> Ha, Zeus'u çekti o sırada. Evet, tam ateş ettikten sonra başka bir silah çekerseniz onun mermisi gidebiliyor böyle. Abi bu nasıl flash lan? Yine headshot. Vuramadı. Oy, çok iyi vurdu. Onu da vurdu, öldü. Defuse'ladılar. Adamın tek iyi baktığı yer midde double door. Tam heriflerin geçeceği yeri, hani daha adamlar gelmeden, yani wallhack olarak söylemiyorum. Wallhack yok zaten. O durumda yok en azından. E, direkt olarak tam e, güzel yere bakabiliyor. Oynayacak. Normal. Kolu görünüyordu herifin. Bir ben şu Q Q'yu yapamıyorum ya. Hiç alışamadım. Denemedim de pek. Q Q kullanamıyorum hiç. Atlayamadım. Gördü o herif. Lan yedi canım var. Aksiyonlara giriyorsun manyak. Bomba da orada düştü. Ne yapsın adam? Öldü. Takım sırf troll abi. Bir birbirini bıçaklıyorlar. Bir ee, bomba atıyorlar. Bende de can görünmüyor Onur. Adamın bana hariç şu ana kadar hiçbir şey yok.
Ama raporlanmasını gerektirecek ne olabilir diye sadece bakınıyorum şu anda. Belki demin ki e, S S, S G ile yok S S G ile yaptığı kill olabilir anca reportlanmasını sağlayan long'ta yaptığı. Ama tek bir hareketten de reportladılarsa ne diyeyim adamlara yani. Hacı oraya attın da yerini belli etmedim mi long dışındaki herife şimdi? Adam görmüştü onu aslında. Evet. Çok, çok güzel bir şekilde herif döndü ama yemedi işte. Zeus'u beklemiyordu. Güzel. Long'dan gelen var. Sesi de duydun aslında. Ayak sesini duydun. İnsan bir bakar ya. Neyse. Ee, direkt olarak hepsi için yetersiz değil. Sadece diğer dış destekler için otomatik zıplama şurada gördüğünüz gibi. Ee, suçunu ispatlamak için yeterli diyorum. Başka bir durumu yok. Yani şu da denilebilir aslında. Hani kasten takım arkadaşını engelleme, takım arkadaşlarına zarar verme. Hani bir kere bıçakla diye demek biraz e, bunu delil suçunu ispatlamak için yeterli demek biraz ağır olur. O sebeple sadece diğer dış destek olarak işaretledim. Hemen ikinci e, delilin gelmesini bekliyorum. Evet, tamamdır. Geldi. Dediğim gibi muhtemelen birçok insan o bunny değildi bilmem ne falan filan yapacak da bir hileleri incelerseniz arkadaşlar, hilelerdeki bunny özelliğini incelerseniz o zaman e, anlarsınız burada bunny'nin ekstra scriptle olan bir durum olduğunu. Ki eğer yapılabilen bir şey olsa oyun içindeki bunny ile hile bunny arasında, yani hilesel ya da ekstra scriptlerdeki bunny'nin e, bir farkı olmasa, ikisi de zaten oyun içinde de yapılabiliyor olsa e, o scriptlerle yapılabilen bunny, oraya büyük suç olarak e, diğer dış desteklere e, otomatik zıplama e, özelliğini koymazlardı. Zaten oyun içinde de yapılabiliyor, bu hile değildir demezlerdi. Adam yazmış diğer dış destek, yani dış destekle yapılabiliyor o bahsettiğimiz olay. O sebeple e, ne olur polemiğe girmeden önce bir bakın e, hilelere, o tarz düşünen arkadaşlar. O zaman anlayabilirsiniz. Evet, ikinci Overwatch vakamızı hemen yapalım. Oh! Catch. Şey, overpass. Abi şu overpass, catch ve... Evet, overpass ve catch'i sürekli karıştırıyorum. Overpass. Üçü de nefret ettiğim haritalar. Overpass, catch, nuke. Bu üçünden nefret ediyorum. Bildiğin nefret ediyorum ya. E, altı dört yeniliyorlar. Suspect'imiz, şüphelimiz şu anda üçüncü sırada, sekiz kill'i var. dokuz kere ölmüş bir Edo'su var. Ee, A F K kalıyor niyeyse. A W P almıştı. Belki yazı yazıyordur burada. Sonuçta oyun içi konuşmaları göremiyoruz ne yazık ki.
Hyper canavar. Eğer drop olarak almadıysa herifte Hyper var. Bildiğin Hyper var yani. Aha. Çok güzel skinler ya. Güzel vuruş. Kaçırdı. Buradakini prefire diyemeyiz. Zaten ayak sesini duyuyor. Çok normal e, erken ateş etmeye başlaması. Aynı bizim long'da hani gölgesini görüp ya da ayak sesini duyup P doksan'la taramaya başladığımız ya da semi machine gun'larla taramaya başladığımız gibi. Gayet normal bir ön taramaydı. Hyper sadece bu herifin mi değil mi onu merak ediyorum. Yazmıyor da işin kötüsü kimin olduğu. Şu an on kill dokuz death istatistiğiyle oynuyor. on kere öldürmüş, dokuz kere ölmüş. Şu balonları patlatmayı çok seviyorum ya. Bu map'te Fnatic'in e, turnuvada yaptığı olayı unutamıyorum. E, bunu bilmeyen arkadaşlarımız Google'da aratıp bulabilir. Şu hemen sağ bölümde şurada e, Olof olması lazım. Hemen şu tırın arkasında Olof orada boostlanıp yukarıdan e, bu bölgeye bakıyordu. Geliyorlar mı gelmiyorlar mı diye. Daha doğrusu buranın bir arkasına bakıyordu. Ve baya baya maçı çevirdiler. Comeback yaptılar. Sonrasında turnuvadan çekildiler. Bir nevi oyun hatası kullandılar. Yalnız ayak sesi almadı herif orada. Yani ben en azından duymadım bir ayak sesi. Tek mi kaldı şu an? Evet. üçe, dörde birdi. Şu an ikiye bir. Bombayı bomba hala C T'lerde gerçi. Onda bir sıkıntı yok. Yapma Allah aşkına ya. Yani ben bu map'i bayağı oynadım aslında. Hani oraya bomba atmasının tek sebebi şu olabilir. Hani normalde oraya bomba atılmaz abi oradan çıkarken de. Yalnız orayı göremiyor herif. Ben X-ray olduğu için görüyorum da o herif orayı göremiyor. Yani orada adamın olduğunu tam olarak şey yapmadan ateş etti. Yani normalde önüne ateş edersiniz. Direkt olarak kutuya ateş etti. X-ray'i kapatamıyorum ne yazık ki şimdi. Keşke kapatabilsem gösterebileceğim de. Ne yazık ki kapatamıyorum. Ee, Volek üçüncü şüphelendiğim hareketi oldu Volek'ten. Evet, artık kapalı o Fnatic'in kullandığı clutch.
Yani bug diyebiliriz aslında da. Bug da değil aslında da haritanın bir sıkıntısı.
Throwing flashbang. Fire in the hole. Throwing smoke.
Evet, Volek bayağı e, Volek şeyleri var. Yorumları var şu an.
Flashbang. Laying down smoke. Deploying flashbang. Laying down smoke. Incendiary out. Deploying flashbang.
Hard Volek var.
Throwing a grenade. Smoke.
<laughs> Hack yazık ya, hack adam bari bana verse A W P demiş Emre.
Throwing smoke.
Ne yapıyorsun abi ya?
Flashbang.
Karşı takımla mı şey yapıyorsun? O sırada tartışıyorsun. Ne yapıyorsun?
Grenade out.
Overwatch izliyoruz şurada. Tartışma. Ölecek.
Area secure.
Güzel. Gelen var. Ayak sesi duymadı.
I'm throwing a flashbang.
Yine iki kişiler pardon bu sefer öldü. <laughs> Arada durup hile ayarlarını yapıyor. Ya durması şüpheli değildir. Hani şüpheli bir durumdur ama sonuçta chatten yazıyor olabilir. O sırada Face'te birilerine yazıyor olabilir. Ne bileyim başka bir şeylere bakıyor olabilir.
Roger that, boss. Flashbang.
Yani sadece A F K kaldı diye ki adamın skin'i yok.
Smoke.
Deminki skinler, skin dediğim gibi dropmuş.
Granate! Incendiary.
Ee, A F K kaldı bir süre diye hile diyemeyiz bir adam asla.
Fire in the hole. Throwing smoke.
Sadece Wallhack'ten şüpheliyim. Aim'de pek bir şey görmedim. Bunun sebebi bir e, pre- prefire olarak yaptığı bir hareket, bir iki hareket. İkincisi de adam olmayan yerlere çok rahat giriyor. Yani etrafta adam yoksa çok rahat bir şekilde oraya dalıyor.
Laying down smoke.
A W P var adamın elinde. Ama zoom açmadan hani sadece bir bakmış olmak için bakıyor ve zoom'u hiç açmadan devam ediyor. Ee, B'de yaptığı, B'de yaptığı mesela burada bir e, prefire. B'de yaptığı yine prefire ve aim kayması var. Ee, B'de yaptığı harekette de mesela e, adamla çatışıyor. Sağa gidiyor herif, sağa bakıyor, sola gidiyor, sola bakıyor. Sonrasında burada ayağını gördü, sıkıntı değil. Ee, sonrasında herif uzaklaştığında bir anda hemen kapının yanına geliyor. Sonra da C Z'sini çekip yakında pusuyor ve prefire ile öldürüyor.
Throwing the decoy. The guy's out.
Şu ana kadar aim konusunda hiçbir şey görmemiştim. Demin bir aim kayması oldu. Ciddi ciddi aim kaydı. Trigger'sal bir kayıştı. E, aimbotsal değil. Yani aimbot'un ka- e, aim kayması öyle olmuyor. Trigger'ın o tarz bir dik kayma durumu var. Çünkü aim, aimbot genelde hani nasıl diyeyim, spray'i otomatikleştirir. İşte ya da adamın istediğin bölgesine nişan almanı sağlar ama e, taradığın için o işe yaramaz. Trigger'da ise adam geldiği anda vurup yani aim'i hareket ettirip crosshair'ı hareket ettirip dalar. Ama tek bir hareket yüzünden şu an bu adama e, açıkçası ben şey diyemem. Hani yaptığında aim kayması var mıydı? Vardı evet, ama sadece o yüzden e, deli suçunu ispatlamaya yeterli demeyeceğim eğer başka bir şey yapmazsa, ama wallhack konusunda şu anda kesin kararım olduğu yönünde.
Throwing a flashbang. I'm throwing a grenade. I'm throwing a flashbang. Flashbang. Yes.
Güzel. Bitti mi acaba? Bir round daha var mı? Var. Bir ya da iki round daha var.
The guy's out.
A W P onun mu bilmiyoruz.
I'm throwing a grenade.
<laughs> A W P'ye acıyan arkadaşlarımız var şu an chatte de. A W P'nin onun, onun olup olmadığını bilmiyoruz. Mesela e, A K onun değilmiş. Demin gördük.
Smoke.
Rogman Spray dediğimiz şey C S e, bir altıdaki bir beşteki gibi ya da Half-Life'daki gibi duvara spreyle bir şey çizmek anlamında değil. Ee, sekmeyi engellemek açısından, yani sekmenin tam tersi hareket etmekle alakalı bir şey. Hareket ettirmekle alakalı bir şey crosshair'ı. Spray dediğimiz olay. Tararken crosshair'ını aşağı indirerek sekme özelliğinin e, durumunu kaldırıyorsun. Bak adam sola baktı, bir anda sağa döndü. Sağa baktı, sola girdi falan. Normal bir vuruştu ama bu prefire değildi. Yine aynı şey. Bitti. Ee, demin dediğim gibi nişan desteği konusunda yetersiz diyorum. Görüş desteği konusunda suçunu ispatlamak için yeterli diyorum. Diğerleri konusunda da yetersiz değil diyorum. Sadece görüş desteği, yani wallhack ee, ya da radar desteği açısından e, bence en azından delil suçunu ispatlamak için yeterli. Karar bildir diyorum. Ve sonrasında yeni bir vaka bekliyoruz.
Evet, Angolian çok rahat hareket ediyor adamların olmadığı yerde ve bunu sürekli yapıyor. Adamın olduğu yere gelince ses almasa bile yavaşlıyor demiş. Evet, ben de aynı şeyi söylemiştim zaten. O konuda fazlasıyla şüpheli. Bir saniye ya, bu ikinci vaka mıydı? İkinci vaka bu ya. Bitirdik bir saniye. Ben üç, ilk vakamız diye şey yapıyorum. Demin Dust ikide tabii ki incelemiştik. Evet, <laughs> bitti harbiden, ben bittiğinin farkında değilim. Ben ikinci vakaya geçeceğiz diye e, şey yapıyorum. Evet, bitirdik. Bu da bitti. E, yedinci bölümümüzde Overwatch serisinde bu kanaldaki turuncu levye dahil otuz ikinci bölümümüzdü. Ve bu bölümün de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.